Arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşınızı gruba nasıl ekliyorsunuz? Onu yapıyoruz. Buraya geliyorsunuz. Peki. Arkadaşlar girdik ama bir tane sıfırı yanlış yapıyoruz. Şuraya girdik hemen. Türkiye buraya geliyorsunuz. Yani başka bir şey yapayım dedim. Yani yapamıyoruz. Ya bundan daha çok bir şey yapamıyoruz. Şu muydu ya yoksa? Evet arkadaşlar buydu. Bak. Grubunuz bu ya. Bu kayıtlı. Bundan bunu geçeceksiniz. İstediğiniz grupa geçeceksiniz. O sizin oluyor. Bakın isterseniz şunu geçirebilirsiniz. Bir kere buna. Şunu tanımıyorum geldi. Yani bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Bunu falan. Bu da arkadaşımın ya. Bunu da yapabilirsiniz. Grubunuzda da. Bunu da arkadaşınızın grubunuzda. Bunu da yapabilirsiniz. Ama biz bunu istiyoruz. Arkadaşlar karar aldım ben. Arkadaşınızı nasıl yayıyorsunuz şunu göstereceğim. Bunu almıştım bir defa. Bu sırada. Biz videoyu biraz yapacağız. <laughs> Şimdi buraya giriyoruz. Ama adınızı değiştirmek için buraya bir giriyorsunuz, buraya giriyorsunuz. Buradan ad yerine gidiyorsunuz. Hesabınızı değiştirebiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Şimdi Discord'u bayağı bir anlattık tabi. Telefondan arkadaşınızı buradan yiyorsunuz. Aa, bak bunu yazıyorsunuz. Adınızı yazıyorsunuz. Ekliyorsunuz. Benim kalmıyor. Başka bir tane ad yazın diyor. Ben başka bir tane ad yazıyorum. Boya aklımdan gelen adı yazıyorum. Boya atmıyor. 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 Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Bir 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 yapıyorsunuz. Ama olmuyor. Siz yaparsınız, anlarsınız. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Anam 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 anam. Ahmet. I am it. I am it. I am it. Du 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 du. Du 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 du.